Hepinize birlikte ana sınıfındayım ama birinci sınıfa hazırlanıyorum yavaştan. 7 yaşına yakın birinci sınıfa gireceğim. Ama virüs olduğu için bu eldivenleri taktım. Televizyonda mikrop olduğu için tabii ki. Sonracığıma hadi videoya geçelim, bay bay. Önce burada ek var. Ek. Ela. Kabak. Ek. Lale, biber, ek. Ela, havuç, ek. Lale, mısır, ek. Ela, domates, ek. Lale, maydanoz, ek.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atabilir ve Rüzgar'ın kanalına abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, doğru ya. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.